Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere matematik dersinizden problemler ve problemlerin çözümlerini anlatacağım. Problemlerim oldukça zor problemler, biraz değişik problemler. Zaman zaman sınavlarda, yazılılarda karşınıza çıkabilir. Ne diyor sorumuzda? İki doğal sayının toplamı 85'tir. Sayılardan büyük olanı küçük olan sayının 5 fazlası olduğuna göre büyük sayı kaçtır diyor. Böyle sorularda en güzel yöntem resim çizmek. Nasıl resim çizmek? Soruda söylenenleri resmetmek. Yani iki tane doğal sayı var. Birinci doğal sayımız bir kutu olsun. Buna da küçük doğal sayı olsun mesela. Birinci doğal sayımız. Diğer sayı, büyük olan sayı, şöyle araya toplama işareti koyuyorum. Küçük olan sayının 5 fazlasıymış. Yani diğer sayı şu küçük olan kutunun 5 fazlasıymış. Bu birinci sayı, küçük sayı, bu büyük sayı. Ve bu ikisinin toplamı ne kadarmış? 85'miş. Şimdi söylenenlerin bir resmini yaptım. Şimdi ne yapacağım? İki sayı arasında şurada bir fazlalık var. Yani ikinci sayı, büyük sayı diğer sayıdan 5 fazla değil mi? O zaman bu fazlalığı ilk önce bir yok edeceğim. İki sayıyı birbiriyle aynı hale getireceğim. Bu fazlalığı da yok etmek için toplam dediğimiz 85'ten bu fazlalık olan kısmı çıkaracağım. Yani burada fazlalıksa ben tersini uygulayacağım ve onu çıkaracağım. Ne kaldı geriye? 80 kaldı. Burada ne kaldı? İki tane kutu kaldı değil mi? Bir kutu ve diğer kutu topladığımız zaman iki kutu ediyor. Eşittir. Ne oldu şimdi? 80 oldu. Şimdi 80'i 2'ye bölersem bir tane kutuyu bulabilirim. 80 bölü 2 diyorum. 8'de 2 4 defa. 4 kere 2 8. 0, diğer 0'ı getirdim. 0'da 2 yok. O zaman buraya bir 0 koyuyorum. Bir kutu 40 oldu. Bakın buraya küçük sayının 40 olduğunu buldum. Bana ne diyor? Büyük sayı kaçtır diyor. Şimdi işim kolay. Büyük sayı küçük sayıdan 5 fazlaydı. O zaman 40 ile 5'i toplarsınız. Ve ne olur? Büyük sayı 45 olur ve cevabımız 45 çıkar. İkinci soruya bakalım. Aralarında ikişer fark bulunan 3 tane doğal sayının toplamı 84 ise bu sayılardan en büyük olan kaçtır diyor. Yine 3 tane sayı var. Birinci sayımız şöyle bir kutu olsun. Diğer sayı kutunun 2 tane fazlası. Bakın aralarında 2 fark var değil mi? Diyelim ki bu 10 ise bu da 12'dir. Yani 10 sayısının 2 fazlası 12'dir ve 12 ile 10'un arasında 2 tane fark vardır. Diğer sayı yani üçüncü sayı, bu kez 3 tane sayı var. Bu kutunun 4 fazlası olur. Nasıl 4 fazlası oluyor öğretmenim derseniz, her sayı birbiriyle 2 fark varmış aralarında. Yani bu bunun 2 fazlasıysa bu da bunun 2 fazlası oluyor. O zaman baştakinin 4 fazlası oluyor. Bu birinci sayı.
Bu ikinci sayı. Şöyle parantez için alıyorum. Şu da üçüncü sayı. 3 tane sayının toplamı ne yaptı? 84. Burada söylüyor zaten. Şimdi ne yapacağız? Yine fazlalıklar var ya. 2 fazlalık burada var. 4 fazlalık burada var. Bu fazlalıkları ilk önce bir çıkaracağız. Bunları bir atacağız. Toplam 84'tü. 4, 2 daha 6 fazlalık var. O zaman çıkarıyorum. 4'ten çıkmaz. 14'ten 6 çıktı. 8 ve ne oldu? 78 kaldı. 78 yazalım şuraya. Ve burada ne kaldı? Fazlalıkları çıkardık. 3 tane kutu kaldı değil mi? 1, 2, 3. O zaman ben 78'i 3'e bölersem bir kutuyu bulurum. 78'i 3'e bölüyorum kenarda. 2 kere 3 6. 1 kaldı. 8 geldi. 18'de 3 6 defa var. 3 kere 6 18. Bakın ne oldu? Bir kutu 26. Yani şimdi şu ilk sayımız 26 oldu. Bize kimi soruyor? En büyük olan sayıyı. İkinci olan sayı yani 26'dan sonraki sayı 28 olur. 2 fazlası. Diğer sayı onun 4 fazlasıydı. 26 ile 4'ü toplarsınız. Bunu kenarda isterseniz yazın, isterseniz zihinden de toplayabilirsiniz. En büyük sayı da o zaman 30 olur. 26'nın 4 fazlası olduğu için. Hep farklı farklı sorularım var. Şimdi üçüncüye bakalım. Üçüncü de biraz daha değişik. İki basamaklı ve birbirinden farklı 3 tane doğal sayının toplamı 109 ise bu sayılardan en büyük olan en fazla kaç olabilir? Bu soru da oldukça zor bir soru. Burada ne var? Birbirinden farklı 3 tane doğal sayı var. Ve iki basamaklı sayılar. İlk önce onların resmini yapıyorum. 3 tane doğal sayı. Hemen yapıyorum. Bunların toplamı 109'muş. Şuraya yazdım. Ve bu sayılar iki basamaklı olacak ve birbirinden farklı olacak. Ve bir tanesi tabii ki bunların büyük. Diğerleri ondan küçük, diğeri daha küçük. Ama bu büyük olan sayının, bu sayılardan en büyük olanın en fazla olmasını istiyoruz. O zaman bu sayılardan en büyük olanın en fazla olmasını istiyorsak diğer sayıları olabildiğince küçük yapmamız lazım. Bunun en büyük olmasını istiyorsak. Peki iki basamaklı sayılardan en küçük kim var? 10 var değil mi? O zaman ben buraya en küçük 10 yazabilirim. Diğer sayıyı da 10 yazamam çünkü farklı olsun diyordu. O zaman onu da 11 yaparım. Şimdi diğer sayının, o büyük sayının en büyük olma ihtimalini bulabilirim. 10 ile 11'i toplarım. Ne yapar? 21 eder. 109'dan 21'i çıkarırım. Şu ikisini bir sepete koydum şimdi. Bu sepeti çıkaracağım. Bu kalacak. 109'dan 21'i çıkarıyorum. 8, 8 ve ne oldu? 88. O zaman buradaki sayı en fazla 88 olabilir. Bu en büyük sayı. Bu şekilde bulmuş olduk.
Dördüncü soru. O da farklı bir soru. Biri diğerinin 3 katı olan iki sayının toplamı 96 ise büyük sayı kaçtır? Şimdi burada bir sayı var. Birinci sayımız. Diğer sayı, diğeri onun 3 katıymış. Bu da 3 kutu olur o zaman. Hep kutularla yapıyoruz. Böyle daha kolay oluyor. İlk sayımız bir kutu, diğeri onun 3 katı olduğu için 3 kutuymuş ve bunların toplamı diyor 96'ymış. Şimdi bir kutu 3 kutu daha ne yapar? 4 kutu yapar. Şöyle çizebiliriz. Ya da her seferinde çizmektense şöyle de yapabilirsiniz. 4K harfi, yani 4 kutu diyebilirsiniz. Fark etmez. 96'ymış. 96'yı şimdi 4'e bölersem ilk sayıyı bulacağım. Bir kutuyu bulmuş olacağım. 96'yı 4'e bölüyorum. 2 kere 4 8. 1 kaldı. 6 geldi. 16'da 4. 4 defa var. 4 kere 4 16. 24 oldu. Demek ki ilk sayımız 24'müş bir kutu. Bize kimi soruyor? Büyük sayıyı soruyor. O zaman diğer sayı onun 3 katı olduğu için 24 ile 3'ü çarparız. Ya da 3 tane 24'ü toplayabilirsiniz. Fark etmez. 3 kere 4 12. 3 kere 2 6. Bir de elde 7. Bu büyük sayı da 72 olur. O zaman bunu da bulmuş oluruz. Cevap 72 çıktı. İki sayının toplamı 82'dir. Büyük sayı 82'dir. Yanlış yazmışız. Neyse. Büyük sayı küçük sayının 2 katından 13 fazla ise. Bakın burada az önce 3 katı diyordu. Burada 2 katı diyor ama bir de 13 fazla diyor. İse büyük sayı kaçtır? Yine iki sayı olduğu için birinci sayımızı yapalım. Bir kutu. Diğer sayımız bunun 2 katından, yani 2 kutudan 2 kutu, 2 katı ve 13 fazlalık da varmış. Bu birinci sayımız, bu ikinci sayımız. Ve bunların toplamı diyor 82'dir. Yani şunların, şu birinci sayıyla ikinci sayının toplamı 82'dir. Yine burada ne var? Bir fazlalık var değil mi? O zaman bu fazlalığı bir çıkaralım. Bu fazlalık bir gitsin. Kutuları yalnız bırakalım. 82'den 13'ü çıkarıyorum. Peki öğretmenim 13 fazla demeseydi de 13 eksik deseydi ne yapacaktık? O zaman da 82'den 13'ü çıkarmayacaktık. Bu sefer toplama. Yani buradakinin tersini yapacağız aslında. Burada toplama ya, ben onu çıkarıyorum fazlalığı. Eğer burada eksik deseydi o zaman 13'ü 82 ilave ederdim. Ama o tabii şimdi buraya uymaz. Bu soruda böyle davranmayalım. Çünkü burada zaten fazla diyor. Fazlalıksa çıkarıyoruz yani. Bu da ek bir bilgi oldu size. 2'den 3 çıkmaz. Komşudan aldık. 12'den 3 çıktı 9. 7'den 7 kaldı. 7'den 1 çıktı 6. 69 kaldı. Ne kaldı burada? 3 kutu kaldı. 13 fazlalığı çıkardık. 2 kutuyla 1 kutuyu topladık. Ve ne oldu? 69 oldu. 3 kutu 69 ise 69'u 3'e böleriz ve 1 kutuyu buluruz. 2 kere 3 6. 9'da 3 3 defa var. Ve ne oldu? Bir kutu 23 oldu. Gene küçük sayıyı bulduk. Büyük sayıyı soruyor. O zaman ne yapacağız? 2 katını bulacağız ve 13 fazlası. Yani 23'ün 2 katı 23 çarpı 2 46 ve 13 fazlası. 46 ile de 13'ü topluyorum. 9 ne oldu? 59. O zaman büyük sayı 59 oldu. Cevap 59 çıktı. Yine kontrol edebilirsiniz. Bakın büyük sayı 59 oldu. 59 ile 23'ü toplayın. 82 çıkacaktır. Son olarak 6. sorumuz. Her biri diğerinden 5 fazla olan 4 sayının toplamı 114 ise bu sayıların en büyüğü kaçtır? Yapalım. Birinci sayımız. İkinci sayımız yine kutunun 5 fazlası diyor değil mi? 5 fazlaymış. Diğer sayımız, üçüncü sayımız, 4 sayı var çünkü. Üçüncü sayımız kutunun 10 fazlası olur. Nasıl oldu öğretmenim derseniz kutunun 5 fazlası, diğeri ondan 5 fazla, yani bu şundan 5 fazla olduğu için o zaman bundan 10 fazla olmuş oluyor. Yani her seferinde 5'er artarak gidiyorlar. Diğer sayı, dördüncü sayı da 15 fazlasıdır o zaman. Kutunun 15 fazlası olur. Ve bu 4 sayının toplamı, şuraya toplama işaretlerini koyalım. Şu ikinci sayı, şu üçüncü sayı, şu birinci sayı. Şöyle bir parantez içine alalım da yerleri belli olsun. Bunların toplamı neymiş? 114'müş. Yine fazlalıklar var. Bu 5 fazla kutudan, bu 10 fazla, bu 15 fazla. Şu fazlalıkları bir araya getirelim. 15, 5 fazla burada 20, 10 da burada 30 fazla oldu. O zaman o fazlalıkları 114'ten şu 30 fazlalığı bir çıkaralım. Burada sadece kutular kalsın. 4, ne oldu? 84 oldu. Burada kaç kutu var? 4 kutu. 4 sayı var değil mi? 4 kutu yapıyorum. Eşittir 84 oldu. 84'ü 4'e böleceğim ve yine bir kutuyu bulacağım. Yani en küçük sayıyı bulacağım. 84 bölü 4. 2 kere 4 8. 1 kere 4 4. Ne oldu? 21. En küçük sayı 21. Tamam, bunu bulduk. Bize neyi soruyor? En büyüğü soruyor. En büyük sayı yani şu. Bu baştaki kutudan kaç fazlaydı? 15 fazlaydı. O zaman 21 ile 15'i toplarsınız. Toplarız. 6, 36. En büyük sayı 36 çıktı. Cevabımızı bu şekilde bulmuş olduk. Diğer sayıları da söyleyin öğretmenim derseniz 21'den 5 fazla ne olur? 26 olur bu. Bu da 5 fazla 31 olur. Bu şekilde 4 tane sayı. Yine bunları toplarsanız 114 sonucuna ulaşırsınız. Umarım sizlere anlatabilmişimdir. Dilimin döndüğünce ifade edebilmişimdir. İnşallah anlamışsınızdır diyorum. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, dersinizde başarılar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.